De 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 de. Oo, yerler güzel cilalamış, iyi koyuyor. Dur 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 dur. Geri gel geri gel. İşte böyle. Yıldız tarihi yedi bin yedi bin yedi bin. Şu anda ölüm yıldızını isyancıların bulunduğu noktaya götürebilmek için havalandıracağız. Şöyle bir bakıyorum. İki tane mürettebatım var ya. Birisi Yıldız Gezegeni komutanı Darth Vader. Diğeri İmparatorluğun Lordu Darth Vader. Bense oyuncakların kralı Darth Vader. Emir komuta zincirinde hepimiz komutayız ya. Uçağı kim kullanacak? İsyancıları kim yakalayacak? Olmadı. Hemen bir bilir kişiye başvuralım. Kego! Kego! Geliyorum. De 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 de. Siz o sırada gemiyi iyice yıkayın. De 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 de.
Merhabalar sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalına yeniden hoş geldiniz.
De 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 de.
Sen de kanalımıza hoş geldin Darth Vader. Hayırdır?
Hayır hayır için buradayız Cego. Şöyle bir etrafa baktım. Hepimiz komutan olmuşuz. Ölüm yıldızında emir verecek kimse kalmamış. İşte buraya orada çalışacak eleman için geldim. Dolgun, maaş, full sigorta, yatacak, kalkacak, yiyecek, içecek her şey bizden. Ama işimiz birazcık tehlikeli. Ne de olsa işin ucunda azıcık ölüm var Cego. Ne dersin? Var mı böyle birisi?
Ne desem bilemedim Darth Vader ama sanırım senin anlattıkların işe uygun çok güzel bir oyuncak var elimde.
Eh, sah mı diyorsun Cego?
İşte Darth Vader, senin bütün sorunlarına çare olacak oyuncak karşımızda. Star Wars'tan Stormtrooper figürü.
Ya Cego, zıt renkleri severim. Bu elemanı alıp giderim ama.
Tamam tamam Darth Vader, oyuncağımızı kutumuzdan çıkartalım arkadaşlar, hemen birazcık tanısınlar. Sen bunu istediğin gibi çalıştırabilirsin.
Tamam Cego, ama bizim ölüm yıldızı Rolanti'de tır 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 boşu boşuna çalışıyor. Hemen elemanı alıp gideyim ha. Uzatmayalım lafı. O yüzden ışın kılıcıyla kutumuzu keseyim. Hem elemanım nefessiz kalmasın. İşte oyuncak açıldı. Hadi Cego, çabuk, hızlı ve seri.
Evet arkadaşlar, Darth Vader'ın sayesinde oyuncağımızı kutumuzdan çıkarttık. İşte İmparatorluğun acımasız askeri birliği Stormtrooper figürü karşımızda. Hemen şöyle kutumuzdan çıkan iki tane silaha yakından göz atalım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar lazer tabancası. Görmüş olduğunuz gibi düşmanlarına karşı acımasızca kullanmış olduğu silahlardan bir tanesi. Diğeri ise arkadaşlar zırh delici tüfeği, blaster tüfeği. Uzun menzilli olan bu tüfek sayesinde arkadaşlar asilere amansızca mücadele ederek onları yok etmeye çalışıyor.
O silahımızı da şöyle bir kenara bıraktıktan sonra asıl figürümüze şöyle bir yakından bakalım. İmparatorluğumuzun komutanı Darth Vader'ın tam zıttı rengi bürünmüş olan bembeyaz renkli askeri figürümüz. Şöyle bir yakından baktığınız zaman Darth Vader gibi o da bir kask taşıyor. Ve aynı zamanda vücudu tamamıyla zırhlarla kaplı. Oyuncağımız tam bir hareketli oyuncak. Yani bütün parçalarını çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda silahları da ellerine yerleştirmeniz mümkün. Görmüş olduğunuz gibi oyuncağımızın her bir tarafı çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Bu sayede vermiş olduğunuz komutları tam anlamıyla yerine getiriyor askerimiz. Evet arkadaşlar, oyuncağımızın bir diğer özelliği ise şöyle bir arkasına baktığınız zaman orada bir düğme mevcut. Bu düğmeye bastığınız takdirde önünde bir ışık yanıyor. Bu da sanırım karanlıkta bu askeri birliğin yolunu bulmasını sağlıyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? İşte karşınızda acımasız askeri birlik Stormtrooper figürü. İnternetten yaklaşık yirmi T L'ye aldığım üç tane Darth Vader'ın emrinde çalışacak Ölüm Yıldızı'nın dolgun maaşlı elemanını yakından tanımaya çalıştık arkadaşlar. Umarım oyuncağımızı ve videomuzu beğenirsiniz. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olun, süper oyuncaklı olun.
Vay, yeteneklerine gözümü aldın ya. Seni şöyle beş yüz tane kopyaladık mı bu iş tamamdır. Artık gerisini diğer gezegenler düşünsün. Yürü bakalım yavrum, yürü. Gidelim çalışalım.